Dostlar merhaba, ben Eyüp Hoca. 365 gün yayınlarından çıkan 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Soru Bankamızın çözümlerine 4. temayla devam ediyoruz. Dilin zenginliği. Bu temanın içinde yer alan değerli dostlar, sözcükte yapıyla ilgili 3 tane testimiz var. Yani şekil bilgisi. Haydi sorularımız gelsin ve soru çözümüne başlayalım. Evet, sözcükte yapıyla ilgili kitaptaki 16. test değil mi? Evet, 16. test. İlk soru ne demiş? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili birleşik sözcük ad tamlaması biçiminde oluşmuştur? Şimdi dikkat. Nasıl dağlar, sıra dağlar, sıfat tamlaması. Kaç yıl, 100 yıl, sıfat tamlaması. Hangi çağ, orta çağ, sıfat tamlaması. Hangi bahar, ilkbahar, sıfat tamlaması. Gelin duvakları belirtisiz ad tamlaması. O halde cevabımız E seçeneği olacaktır. Peki gelsin ikinci sorumuz. Yukarıdaki numaralanmış sözcüklerden hangileri yapı bakımından birleşiktir? Evet, hiçbir iki sözcük, birçok iki sözcük. Diğerlerine baktığımızda birleşik göremiyoruz. 1'i ve 2'yi alacağız. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Haydi üçüncü soru. Evet, ne demiş? Kaçı türemiştir? Yani yapım eki almıştır. Ne doğan, unutmayın dostlar, fiilimsiler türemiş sözcüktür. Güne hükmüm geçer. Ne halden anlayan, evet şurada bir fiilimsi var, bulunur. Bulmaktan bulunmak, burada da bir yapım eki var. Dolayısıyla 3 sözcük türemiştir diyeceğiz. Peki gelelim dördüncü soruya. Hangisi yapısı yönüyle basittir? Şimdi değerli dostlar şöyle baktığımızda yine de eskisi gibi, eskisi derken iyelik eki. Sadece çekim eki almış. Dolayısıyla basit yapılıdır. Cevap Adana. Ferahtan ferahlık yapım eki var. Yaştan yaşlanmak yapım eki var. Anlamak derken fiilimsi ekleri zaten yapım ekidir. Korkmaktan korku fiilden isim yapan yapım eki var. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Haydi 5. soru. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangileri türemiştir? Sonbaharla birlikte yapraklar sarardı. Evet, bu sözcük sarıdan gelir. Sarıdan sararmak, evet. Babası onu kollarıyla sıkı sıkı sarardı. Bu sarmak eylemidir. Geniş zaman eki almış, sonra geçmiş zaman eki almış. Bunlar çekim ekidir. Geçtim. Pırıl pırılken hava birden karardı. Karadan kararmak, evet bu da türemiştir. İnşaatta çalışanlar çimentoyu güzelce karardı. Şimdi bu karmak fiilidir. Geniş zaman ve geçmiş zaman eki almış. Dolayısıyla basit yapılıdır. Bu hepimiz için oldukça önemli bir karardı. Bu karar kökümüz üzerine ek eylem almış, çekim eki geçtim. 1'i ve 3'ü alıyoruz. Evet, cevabımız B seçeneği oluyor. Haydi 6. soru.
Aşağıdaki dizelerin hangisinde altı çizili sözcük yapısı yönüyle türemiş değildir? Şimdi seni hatırlarım, hatırdan hatırlamak yapım eki var, türemiş. Seni görür gözüm uzak yollarda derken, şimdi değerli dostlar az gittik uz gittik diye bir kelimemiz var değil mi? Uz gittik, uz, uzdan uzak türemiştir. Yolcu, yoldan yolcu türemiştir. Boğuk sesler, boğmaktan boğuk yapım eki var, türemiştir. Ancak renkler verince derken kökümüz renkler, çoğul eki almış, çoğul eki bir çekim ekidir. Dolayısıyla yapısı basittir. Peki geliyorum 7. soruya. Hangisi yapısı yönüyle ötekilerinden farklıdır? Öğrenmekten öğrenici türemiş. Yanılmaktan yanlış türemiş. Anlamak derken eylemsi eki var, türemiş. Zordan zorlanmak türemiş. Biraz sözcüğü bir ve az iki kelimeden oluşuyor. Yani birleşik, yani cevabımız D seçeneği. Peki gelsin 8. sorumuz. Aşağıdaki cümlelerde geçen ikilemelerden hangisi türemiş sözcüklerden oluşmuştur? Şimdi şurada kara kara var. Şurada akın akın var. Ağır ağır var. İnce ince var. Saf saf var. Baktığımız zaman akmaktan geliyor değil mi şu? Akmaktan akın. Evet, türemiş yapılıdır. Cevabımız da B seçeneği olacaktır. Haydi 9. soru. Altı çizili sözcük yapısı yönüyle basittir. Sağır duymaz yakıştırır. Yakışmaktan yakıştırmak. Şurada bir yapım eki var. Geçtim. Eğri oturursan eğri. Kök durumunda. Altın başı kesilmez. Kesmekten kesilmek. Şurada yapım eki var. Göstermek derken fiilimsi eki yapım ekidir. Gemici derken gemiden gemici yapım eki var. Türemiş. Evet, cevabımız B seçeneği olacaktır. Peki gelsin 10. sorumuz. Aldık şöyle. Yukarıdaki dizelerde altı çizili sözcüklerden hangisi yapıca diğerlerinden farklıdır? Yalından yalnızlık, evet bu türemiş. Yüksekten yükselmek türemiş. Uzdan uzak türemiş. Istan ıssız türemiş. Is sahip demektir. Issız sahipsiz demektir. Akar gider derken şurada sadece geniş zaman eki var. Dolayısıyla yapısı basittir dostlar. Peki gelelim 11. soruya. Ne demiş? Altı çizili sözcüklerden hangisi basit yapılıdır? Soğumaktan soğuk hocam. Şurada yapım eki var. Türemiş, geçtim. Yalından yalınız yalnız yapım eki var. Geçtim. Yanılmaktan yanlış türemiş, geçtim. Karlı derken yapım eki var, türemiş. Benim derdim yalnızlık. Dert derdim derken iyelik eki yani çekim eki yani basit yapılıdır. Cevabımız E seçeneği olacaktır. Haydi 12. soru, bitiriyoruz testi. Dizelerde altı çizili sözcüklerden hangisi yapıca diğerlerinden farklıdır? Şimdi Ne güzel geçti derken yapım eki yok, basit. Geceler küçük bahçede küçük basit. Zambaklar yapım eki yok, basit. Biz bize basit. Hapis olmak, hapsolmak iki sözcükten oluşuyor. Dolayısıyla birleşiktir. Cevabımız da E seçeneğidir. Haydi 13. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük zarf görevinde kullanılan türemiş bir kelimedir? Şimdi yanlış bilgi bir kere bu sıfat. Geçtim. İlgilenmesini istedi. İlgilenme burada isim olarak kullanılmış. Geçtim. Sanatsız dizeye rastlayamazsınız. Nasıl dize? Sanatsız dize sıfattır. Geçtim. Şu dursun. Düzeyli yaklaşım derken sıfattır. Geçtim. Şimdi için o gün eve sevinçli dönmüştü. Dönmüştü fiil. Nasıl dönmüştü? Sevinçli durum zarfı. Sevmekten sevinç evet türemiş. O zaman cevabımız da D seçeneği olacaktır. Evet, bu testin son sorusu dostlar. Parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde birleşik yapılı sözcük vardır diyor. Bir yıl boyunca oradan oraya koştum. Her biri bir şeyi arayan yığınla insan gördüm. Her bir derdin sonunda bir olana vardığına orada inandım. Kaderime teslim oldum, kaderimi kabullendim. Taşlık vadilere uğramış bir ırmak gibi bilmediğim yurtlarda oradan oraya akıyordum. Evet, şurada teslim oldum diye isim artı yardımcı eylemden kurulmuş bir birleşik fiil var. Dolayısıyla birleşik sözcüktür. Cevabımız da D seçeneği olacaktır. Evet, böylece testimizin birinci testi çözdük. Kitaptaki 16. testi gelsin 17. testimiz. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem anlamca kaynaşmış birleşik eylem değildir? Hemen yüklemleri bulalım hocam. Şurada kulak verelim var. Şurada varsayalım var. Şurada başvuralım var. Şurada insanları bilgilendirdim, bilgilendirelim var. Şurada vazgeçelim var. Evet, baktığımız zaman değerli dostlar, şimdi kulak vermek mecazlaşmış. Varsaymak öyle, başvurmak öyle, vazgeçmek öyle. Bilgilendirelim, bilmekten geliyor hocam burada ve türemiş yapılıdır bu. Birleşik yapılı hiç değildir zaten. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır. Peki gelsin ikinci sorumuz. Gibi birleşik sözcükler aşağıdaki yöntemlerden hangisiyle oluşmuştur diyor. Şimdi uyur gezer, uyumak gezmek iki tane fiil. Çek yat, çekmek yatmak. Kaptı kaçtı, kapmak kaçmak. Biçer döver, biçmek dövmek. Fiil artı fiilden oluşmuş. O zaman iki eylemin kaynaşmasıyla oluşmuştur diyebiliriz. Peki gelsin üçüncü sorumuz. Hangisinde birleşik sözcüğe yer verilmemiştir diyor. Şimdi Adana'da bülbül yuvasını hemen gördük. Bursa'da kahvaltı var, kahve altı. Ceyhan'a bakıyorum, bilemem fiili var. Hemen olumlu yap. Bilebilirim, kurallı birleşik fiildir. Hemen Denizli'ye bakıyorum. Deniz'de bir şey göremedim. Şurada örtbası görüyoruz değil mi? O halde cevabımız ne olacaktır? Cevabımız D seçeneği olacaktır. Peki gelsin dördüncü sorumuz.
Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangisi yapısı yönüyle basit isimdir? Yani hem basit yapılı olacak hem de isim olacak. Şimdi dönüşsüz derken şurada yapım eki var, geçtim. Sahillere cevabımız bu. Çünkü sahil bir isimdir. Üzerine aldığı ekler çekim ekidir. Sürüklenen bu bir fiilimsi. Zaman adlı deniz derken ad adlı şurada bir yapım eki var. Demirleyemez bu bir fiildir. Geçtim. Evet, sahillere sözcüğünü alacağız. Cevap B seçeneği. Peki gelsin 5. sorumuz. Aşağıdaki cümlelerde geçen birleşik sözcüklerden hangisinin türü diğerlerinden farklıdır? Evet, şurada bugün var. Bursa'ya bakıyorum. Olabilir miydi var. Ceyhan'a bakıyorum. Kala kaldım. Dönüveriyordu. Akıl edebildim. Evet, baktığımız zaman bunlar birer birleşik fiildir değil mi? Şunlar şöyle. Bugün sözcüğü burada isim olarak kullanılmış. Üzerine hal eki falan almış. Evet, cevabımız A seçeneği. Çünkü diğerleri fiil türündedir. O isim türündedir. Peki geliyorum 6. soruya. Aşağıdakilerin hangisinde etmek sözcüğü yardımcı eylem olarak kullanılmamıştır diyor. Şimdi bak hocam. Benim eve gelmemi hep dert ediyordu. Giydiğim bu kırmızı ayakkabılar mağazada ne kadar ediyordu? Yani ne kadar tutuyordu? Kız kardeşim eve gelen konukları kapıya kadar yolcu ediyordu. Merak ediyordu. Yardım ediyordu. Bak hocam, yardım etmek, merak etmek, yolcu etmek, dert etmek. Bunların hepsi birleşik fiil ama ne kadar etmek diye bir birleşik fiilden bahsedemeyiz. O zaman buradaki ediyordu tek başına fiildir ve artık yardımcı eylem değildir. Cevabımız B seçeneği. Haydi gelsin 7. sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi kurallı birleşik eylem değildir? Kurallı birleşik eylemler yeterlilik, tezlik, süreklilik, yaklaşmaydı değil mi? Hemen bakalım hocam. Uyuyakalmak, düşe yazmak, yanıtlayıvermek. Şuraya bakıyorum, düşünebilmek, ebilmek, yeterlilik. İ vermek, tezlik, e yazmak, yaklaşma. E kalmak nedir? Süreklilik fiilidir. Ancak D seçeneğinde böyle bir şey yok. Cevabımız deniz. Peki gelsin 8. sorumuz. Bu cümlede numaralanmış sözcüklerden hangisi yapısı yönüyle farklıdır? Çocuktan çocukluk türemiş, büyümekten büyük türemiş, sıkmaktan sıkıcı türemiş, oyundan oyuncak türemiş, geçmişti. Üzerinde hiçbir yapım eki yok. Dolayısıyla yapımız basittir diyeceğiz. Haydi 9. soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde yardımcı eylemle kurulmuş bir birleşik fiil vardır diyor. Bir bakalım. Şimdi hüzün biriktirir elbet, ıssız sular şiire karışır. Yıllanmış bir ömürdür közden küle dönüşen ateş söner kül savrulur. Sen ey kalbim titremez misin? Uzak bir hatıra gelip dayanınca kapılarına. Ben ne zaman büyüdüm anacığım tek elime sığarken yaşadığım yıllar. Bir yığın toprakla bir parça mermer sırrıyla haşrolmuş orada ebedin. Haşır olmak, haşrolmak, isim artı yardımcı eylem olmak, yardımcı eylemi var orada. Evet, cevabımız E seçeneği olacaktır.
Haydi 10. soru. Hangisinde diyor ki birleşik fiil vardır? Bir yudum içmek için suya eğildi. Türk Edebiyatı'nda özel bir yeri vardır. Burada fiil yok. Eski bir binanın onarılması için çalıştık. Sürü nasıl olmuşsa dağılmış, ana yola çıkmıştı. Olayı anlatacak bir tanık bile bulunamamıştı. Fiiller bunlar. Hangisi birleşik hocam? Bulunamamıştı. Olumlu yap hemen, bulunabilmişti. Bak bulunmamıştı dese olmazdı ama bulunamamak, bulunabilmek. Kurallı birleşik fiil, cevabımız da E seçeneği olacaktır. Evet, 11. soru. Hangisinde yardımcı eylemle kurulmuş bir birleşik fiil yoktur? Etmek, eylemek, olmak, kılmak, buyurmak. Evet, şurada bak mutlu olmak var. Şurada seyir etmek, seyretmek var. Şurada yetkili kılmak var. Şurada kahır olmak var. Evet, burada anlatıla gelmek. Hocam bu gelmek diye bir yardımcı eylemimiz yoktur. Anlatıla gelmek, e gelmek kurallı birleşik fiildir. O halde cevabımız E seçeneğidir. Peki geliyorum 12. soruya. Numaralanmış cümlelerin hangisinde birleşik fiil kullanılmamıştır diyor. Bak Adana'da hemen kalabilmek gördük. Bursa'ya bakalım. Tespit etmek. 3'e bakalım. Terk etmek. 4'e bakalım. Neden olmak. Evet. Bu durum akıllı telefonlar yolunu manyetik kuzeye dayanarak bulan uçaklar ve deniz araçlarını etkiliyor. Burada etkilemek fiili var. Etkiden etkilemek. Bu türemiş yapılı fiildir. Birleşik fiil değildir. O halde cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet, böylece 17 numarayı da bitirdik. Gelelim son testimize. Sözcükte yapı şekil bilgisinin kitabımızın 18. testi bu bölümün. Evet, ilk soruya bakalım. Ne demiş? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcükte l eki doğrudan fiile gelmiştir? Şimdi düşünce isme gelmiş. Ilım isme gelmiş. Sancı isme gelmiş. Kapa dursun, o da isme gelmiş. Şimdi kapa, kapamak, kapamak fiiline l eki geliyor. Evet, cevabımız da D seçeneği olacak. Haydi ikinci soru. Sözcüklerden hangisi yapısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Yaşamımızdaki derken yaştan geliyor değil mi hocam? Türemiş. Yaratmak fiilimsi eki var, türemiş. Üstünde dursun. Harcadığımız fiilimsi eki var, türemiş. Karma fiilimsi eki var, türemiş. Ama üst, onun üstü, iyelik eki, üstünde hal eki, bunların hepsi çekim ekidir. O halde cevabımız da C seçeneğidir. Haydi üçüncü soru, uyuma uyuma. Yukarıdaki dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangisi hem yapım hem çekim eki almamıştır? Şimdi kimden korktun derken bunu da göremedik. Bak hiçbir yapım eki yok. Gizden gizlenmek yapım eki var, sonra çekim eki var. Arandın, aramaktan aranmak yapım eki, arandın çekim eki. İzden izlenmek yapım eki, izlendin çekim eki. Nazlandın derken nazdan nazlanmak yapım eki, dın çekim eki. Evet, şunda hiç yapım eki yok. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet, dördüncü sorumuzu alalım hocam. Yukarıdaki dörtlükte numaralanmış sözcüklerden hangisinin kökü sözcük türü bakımından diğerlerinden farklıdır? İsim mi fiil mi hocam?
Uyumak fiil kök. Üzmek fiil kök. Bilmek fiil kök. Aşıkın derdini. Ha, bu aşktır hocam kökü. Aşk isim kök. Derdini yeniler durur. Yeniler, yeniler, yenilemek. Ha, bunun da kökü yenidir. İsimdir yani. Biz evet iki tane alacağız. 4 ve 5'i alalım isim olarak. Az olan onlar çünkü. 4 ve 5. Evet, cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet, gelsin 5. soru hocam. Hangisi yapıca diğerlerinden farklıdır? Şimdi beslerim kelimesinin kökü besidir. Besiden besilemek türemiş. Güzelden güzellik yapım eki var, türemiş. Gizden gizlemek türemiş. Yabandan yabancı yapım eki var, türemiş. Ama muhabbetini derken onun muhabbeti iyelik eki, muhabbetini belirtme hali eki, yapım eki yok. O halde cevabımız D seçeneği olacaktır. Peki gelsin 6. sorumuz. Numaralanmış cümlelerin hangisi ikisindeki altı çizili sözcüğün aldığı ım eki yapım ekidir. Şimdi ben senin sevginle tutuşup yanmış bir korum, kor, korum derken bu ek eylemdir. Geçtim. Keşke alıp başımı derken benim başım iyilik ekidir. Geçtim. İçinde bulunduğum bu durum. Hah, durmaktan durum. Evet, bu yapım eki. Özlemekten özlem. Bu da yapım eki. 3'ü ve 4'ü alıyoruz. Cevabımız C seçeneği. Peki gelsin hocam 7. sorumuz. Dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangisi birden çok yapım eki almıştır? Şimdi deliden delirtmek, delirtmekten delirten fiilimsi eki almış, o da yapım ekidir. Birden fazla yapım eki var, cevabımız bu. Fikirler zaten bir tane eki var. Damlamak, damlıyor. Evet, burada da bir tane ek var. Parmaklarından derken bir sürü ek var ama hepsi çekim ekidir. Açılmış derken değerli dostlar, doğru açılmış ellerim, açmaktan açılmak yapım eki, sonra da çekim eki almış. Birden çok yapım eki arıyorduk. O da bir de var. Cevabımız da A seçeneğidir. Evet, 8. soru. Yeterlilik fiili cümleye izin, müsaade anlamı katmıştır. Şimdi şu camı kapatabilir misin? Bu bir istek. Sevinçten kapısında bayılabilirim. Burada yok. Yarına kadar bu ödevi yetiştiremem. Geçelim. Sınıfı geçebilmem için çok çalışmam gerekiyor. Şurada geçebilmem. Şimdi yanında kimliği olan herkes bu programa katılabilir. Müsaade ediyoruz. Evet. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır. Peki gelsin 9. sorumuz. Ne demiş hocam? Sözcüklerden hangisi çekim eki almamıştır? Bak özellikleri ni derken şurada bir belirtme hali eki var. Taşımıştır derken şurada bir ek eylem var. Beslenerek sen dur. İlerlemiş derken geçmiş zaman eki. Birikimleri ni derken belirtme hali eki. Bunların hepsi çekim eki. Ama besiden beslemek yapım eki, beslenmek yapım eki, beslenerek eylemsi eki yapım eki. Bunların hepsi yapım ekidir. O halde cevabımız da C seçeneğidir.
Evet, gelsin 10. sorumuz. Hangisi hem yapım hem de çekim eki almıştır? Şimdi günümüzde kelimesinde herhangi bir yapım eki yok. Kökenindeki, bak hocam şu sıfat yapan ki'dir yapım eki. Kendisinden önce hemen bir D daha çekim eki var. Evet, cevabımız bu. Genelde zaten bir tane ek var. İnsanların derken çoğul ve tamlayan eki, ikisi de çekim eki. Tarlalar çekim eki, tarlalarını derken hepsi çekim eki. Geçtim, cevabımız B seçeneği olacaktır. Peki gelsin son sorumuz. Hangisi birden fazla yapım eki almıştır? Şimdi inceden incele, inceleden inceleme, değil mi? Birden fazla. Evet, bu olabilir. Öğrenimimizi, şimdi öğrenmek, öğrenim derken yapım eki, öğrenimimiz derken iyelik eki, çekim eki oluyor değil mi? Dolayısıyla birden fazla yapım eki yok. Çevreyi çevirmekten çevre bir tane yapım eki almış ama başka yok. Diğeri çekim ekidir. Görenlere derken görmekten gören fiilimsi eki yapım eki, sonrası çekim eki. Bitirirsek bitmekten bitirmek yapım eki. Bitirirsek bunlar kip ekidir. Çekim eki. Evet, birden fazla değerli dostlar yapım eki yok. Şurada isimden fiil yapan ek, bir de fiilimsi eki, birden fazla yapım eki var. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet değerli dostlar, böylece şekil bilgisini bitirdik. Bu temanın yazım kuralları testini artık bir dahaki derste. Kendinize iyi bakın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.